Doğum gününüz kutlu olsun diyelim Hazal Hanım. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi işte bu pandemi şartlarında hani rahat rahat eğlenebileceğimiz bir ortam yarattık. Böyle kendi arkadaşlarımızla, yakın arkadaşlarımızla böyle küçük bir kutlama yapacağız.
Evet.
Sürpriz bir doğum günü müydü peki? Kim organize etti?
Yani aslında benim çok yakın arkadaşımın e, mimarı olduğu bir gece bu gece.
Furkan.
E, ikimiz de yoğun çalıştığımız için öyle bir durumumuz olmadı maalesef. Öyle arkadaşlarımızla bir şey yaptık.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Keyfiniz nasıl?
Vallahi çalışıyoruz ikimiz de.
Evet sizin yeni diziniz hayırlı olsun
Hayırlı olsun yeni bir dizi başlıyor.
Çok teşekkürler, sağ olun.
öncelikle. Neler söyleyeceksiniz Buğra Bey ile partnerlikle?
Sette de bir doğum günü sürprizi yapmışlar size.
Evet. Evet evet dün e, bugün boş günümüz diye öyle dün kutladılar. Vallahi iyi gidiyor. Bakalım beğenilmesini umuyoruz, bekliyoruz. Öyle.
Ali Bey, Leyla ile Mecnun geri döndü. Sizi göremedik, konuşamadık.
İzlediniz mi?
Hayırlı olsun. İzliyoruz tabii ki.
İzledik. Vallahi.
Büyük fanları olarak. Ee, neler söyleyeceksiniz? Nasıl tepkiler geliyor?
Tepkiler iyi vallahi güzel yani dışarıda falan da güzel tepkiler geliyor. Biz korkarak başladık aslında biraz ama yani hiç düşündüğümüz gibi olmadı.
Hı hı.
Yani zor bir şey 10 sene sonra. Güzel oldu yani.
Evet. Ama bütün kadro toplandı. İkinci sezon için onay e, alındı mı? Hani olacak çekimlere yeniden.
Başlıyoruz pazartesi.
Sizde sizin için de yoğun olacak hem son yaz dizisinin çekimleri.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. İki dizi birden yani korkunç bir aç köpek gibi çalışıyorum. Vallahi bilmiyorum yani nasıl oldu ama denk geldi öyle yani. Yapacak da bir şey yok.
Hı hı.
Yani son yaz varken Leyla ile Mecnun'u kaçırmak da istemedim.
Hı hı.
Böyle bir şey oldu.
Ee, bu yoğunlukta biraz Fikret Ali'ye de zaman ayırmakta güçlük çekeceksiniz galiba. Nasıl bir plan program kurdunuz kafanızda?
E onun için çalışıyoruz sonuçta yani o da anlayışlı olsun biraz.
Gelecek.
Yok yok setten sete geziyor aslında şu an.
Hı hı.
evet bir onun setine gidiyor bir ben alıyorum sete
Hı hı.
Öyle yapacak bir şey yok. İşte akşamları birlikteyiz. Haftanın işte iki günü boş oluyorum. Şimdi Ali hiç boş olamayacak ama işte o boş günlerde alacağız sete gideceğiz belli ki.
Hı hı.
Öyle bir düzen olacak.
Anladık. Peki.
Çok teşekkür ederiz.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Daha fazla yağmurda ıslanmayın.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Aman siz ıslanmayın esas.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, çok incesiniz.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
İyi geceler diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi geceler.
Rica ederim.